Merhaba dostlar, Allah'ın selamı siz dostlarımın, kardeşlerimin üzerine olsun. Bugün çok güçlü niyazlarla bütün hastaların şifa bulduğu, okuyanların güzellik bulduğu bir dua, şifa ve rahmete vesile çok güzel bir e, hasta duası, şifa duası öğreteceğim size. İnşallah hastalar çok, hastalığı olanlar çok. Kiminin çoluk çocuğu hasta, kiminin ana babası hasta, kiminin kendisi hasta. Bazısı yatalak hastalar var. Doktora gidiyor, tedavi oluyor, bir türlü geçmiyor. Hocam başımda bir ağrı var, gitmediğim doktor kalmadı, çalmadığım kapı kalmadı falan diyorsun. Ağrılarına, dertlerine, sıkıntılarına bir çare bulamıyorsun. Okuyacağın güzel dualar var. Bahsettiğim bu sıkıntılar için bak bir dua daha söyleyeceğim size. Arkadaşlar Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu'nun İdris peygamberimize öğrettiği kırk tane dua var. Erbain İdrisiye duası derler buna. kırk dua içinde öyle güzel şifa var ki. Bakın kim hastaysa, kimin hastalığı varsa, kimin hastası varsa arkadaşlar okuyacağı çok güzel dualar var. Şunları evinize asmanız bile çok güzel olur. İnşallah bunları ben size ulaştırmak isterim. Bak bunun bir de şöyle tablosunu yaptırdım. Bunları böyle evimize asabiliyoruz. Bu kanvas tablodur ha bunlar. Çok güzel. Bütün duaları yazdırdım. Şifa duaları, hayır bereket duaları, dilek duaları hepsi içinde. kırk tane dua. Duaların yazılı olduğu kitaplar var. Arapçası, Türkçesi, anlamı, hangi dua ne işe yarar hepsi burada yazıyor. Tablosuyla, kitabıyla, afişiyle. Normalde bunları biz internette kaça satıyoruz çocuklar? üç yüz elli dokuz liraya satıyoruz. Bugün ama bir WhatsApp numarası koyun aşağıya. WhatsApp'tan yazan herkese inşallah e, kaça gönderelim? iki yüz doksan dokuzdan gönderelim inşallah. Kardeşlerimiz bilgi alsınlar. Bu, sıkıntı yok, dua edin ama az var. Stoklarla sınırlı bunlar. Haberiniz olsun. Bir de bu dualar var ya, şifa duaları. Bunların arkadaşlar yazılı olduğu o şöyle bir kağıdı küçülttüm ben bunu, hazırlattım. Özel hazırlattırdım bunu. Ha, kendim yaptırdım bunu. Bunu böyle taşımak, üzerinde taşımak, çantada taşımak, bu da tavsiye ediliyor. Bunu üzerinize taşıyabileceğiniz hale getirilmiş versiyonunu da onu da size ben hediye edeceğim. Tamam mı? WhatsApp'tan yazıp setten ben de istiyorum diyenlere inşallah o onu hediye olarak göndereceğim. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bu şifa dualarını biraz açalım. Öncelikle değerli kardeşler, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem uyguladığı güzel bir dua var. Onu aktararak başlayayım. Siz de bu arada videomuzu beğenmeyi, yorumlara birer tane amin yazıp toplu duanın bereketinden nasibinizi almayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Dostlarım, Ayşe annemiz Peygamberimizin kendisine getirilen hastalara şöyle dua ettiğini naklediyor. Ey insanlığın Rabbi olan Allah'ım, Şu hastalığı gider ya Rabbi. Şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin ihsan edeceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki bir hastalık bırakmasın ya Rabbi. Amin. Bak bu çok güzel bir dua, biliyor musun? Bunu aynı böyle Türkçesinde okuyabilirsiniz. Ezhibil be'se rabben nas diye Arapçası da var. Ama Türkçesini bile okuyabilirsiniz arkadaşlar. Anladın mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dualarını aktardığını e, düşünen bir insan bu duayı okurken ya bu benim peygamberimin okuduğu bir duadır hissiyatıyla okuduğunda Allah'ın izniyle o zaman şifa bulacak hocam. Mevla şifa nimetini ona ihsan edecek. Rahmet kapılarını Mevla ona açacak biiznillahi teala. Onun için eğer çevrenizde böyle herhangi bir insanın herhangi bir hastalığı varsa bu duayı ne yapın? O dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Çünkü bu dua Peygamberimizin okuduğu bir duadır. Değerli kardeşler, sadece içindeki sözcükler, kelimelerle değil, sizin ona yüklediğiniz derin manayla da ilgilidir ha dua. Anladın mı? Ancak bu derin mana vesilesiyle hasta insanların şifa bulmasına vesile olur. Anlatabildim mi? Samimi niyetinle birleştireceksin. Bak yine Peygamberimizin özel bir duası daha var. Değerli kardeşler, tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatın her alanında bize örnek. Kur'an öyle diyor. Üsvetun hasene. Güzel bir örnek vardır diyor peygamberde sizin için. Değerli kardeşler, Peygamberimize aleyhisselam e, hastalar geldiğinde nasıl dualar okurdu? Biraz bunlardan bahsediyoruz bu videomuzda. Yine Ayşe annemizin bir rivayeti var. Değerli kardeşler, bir gün diyor Resulullah aleyhisselama bir hasta kişiyi getirdiler. Peygamberimiz aleyhisselamın dua etmesini istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle dua etti. Bismillah turbetu ardina ve rikatu ba'dina yuşfa sakimuna biizni rabbina. Ne dedi? Allah'ın adıyla başlıyorum duama. Bismillah dedi. Allah'ın adıyla duama başlıyorum. Bizim yerimizin toprağı ve birimizin tükürüğü vesilesiyle, okuması vesilesiyle, nefesi vesilesiyle okursun hu dersin yani, anladın mı? Onun vesilesiyle ve Rabbimiz Teala'nın izniyle hastamız şifa bulsun. Amin. Bak bu aktardığım dua değerli kardeşler, hasta duası herhangi bir hastaya karşı bir defa okunsa bile ama inanarak okuyacaksın.
İnanarak okuyacaksın. Ee, Allah'ın izniyle şifası var. İlk öğrettiğim dua. İkinci aktardığım duayı da yedi defa okumak lazım. Bismillah. Turbetu ardina ve rikatu ba'dina yuşfa sakimuna bi izni rabbina. Bu dua Allah'ın adıyla duaya başlarım. Bizim yerimizin toprağı ve birimizin okuması vesilesiyle, nefesi vesilesiyle Allah'ın izniyle hastamız şifa bulur. Bunu yedi defa okuyacaksın. Bir de bu dua ile beraber bizim hocamız İnşirah suresini de okuturdu hastalara, biliyor musun? Çevrenizde biri varsa hasta, yedi defa şu duayı okuyun. Bir de İnşirah suresi okuyun. Ondan sonra hu deyin. Allah'ın izniyle hocam şu duaların şifa vesilesi olduğunu görürsünüz. Mevla'nın şifasını böyle adeta celbettiğini, anladın mı? Çektiğini biiznillahi teala görürsünüz değerli kardeşler. Bu noktada farklı bir husus üzerinde durup bu duaları herhangi bir kişiye okuyan kardeşimizin, anladın mı? Bir hastaya okuyan kişinin kısa zaman içerisinde fakirlik sıkıntısından kurtulup zenginlik ve bolluğa kavuştuğu gerçeğini de ifade etmeliyim. Yani rivayetlere göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu bu duayı aynı şekilde okuyan kişiler kısa süre içerisinde fakirlik sıkıntısından kurtuldular diye kaynaklarda rivayetler var. Bilginiz olsun. Bunları da aktarmış olayım. Bismillah. Allahümme da'vini bidevaike veşfini bişifaike ve agnini bifazlike ammen sivak vehzar anni ezak. Amin. Bak bu duayı da Peygamberimiz okurmuş. Ben de sizin için okudum. Şifa olsun bütün hastalarımıza inşallah. Allah yar yardımcınız olsun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.